Kara Kartallar hazır olun. Jens Cajuste Beşiktaş'ta. Napoli'nin İsveçli yıldızı Vodafone Park'ta orta sahayı domine etmeye geliyor. Bu videoyu günlerce uğraşıp hazırladık. Abone olun, bu heyecanı kaçırmayın. Jens Cajuste'nin Beşiktaş'a transferi resmileşti. Hürriyet ve A-Spor'a göre Beşiktaş Napoli ile anlaşmaya vardı ve yirmi beş yaşındaki İsveçli ön libero şarta bağlı satın alma opsiyonu kiralık olarak siyah beyazlara katılıyor. Anlaşma detayları net. bir milyon euro kiralama bedeli. Cajuste'nin Süper Lig'de on beş maçı çıkması durumunda altı buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonu devreye girecek. Oyuncu bir artı üç yıllık sözleşme imzalayacak ve en geç pazartesi günü İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçecek. Sevilla ve Burnley de Cajuste'nin peşindeydi ama Beşiktaş'ın yüksek maaş paketi ve Ole Gunnar Solskjaer'in vatandaşı olması transferde fark yarattı. Napoli, Antonio Conte'nin planlarında yer almayan Cajuste'yi satmaya sıcak bakıyordu ve Beşiktaş bu fırsatı kaçırmadı. Taraftarlar Cajuste ile orta saha çelik gibi olacak diyor. Jens Cajuste yirmi beş yaşında bir orta saha dinamosu. Geçen sezon Ipswich Town'da kiralık olarak otuz üç maçta bir gol ve bir asist yaptı. yirmi altı maçta ilk on birde oynadı. Transfermarkt'a göre piyasa değeri on iki milyon euro. Reims ve Midtjylland'de parlayan Napoli'de şans bulamayan Cajuste İsveç milli takımında da yirmi beş maça çıktı. Beşiktaş'ta Solskjaer'in dört iki üç birlik sisteminde ön libero olarak Gedson Fernandes'e destek olabilir. Sert savunması ve pas isabetiyle Fenerbahçe'ye Galatasaray derbilerinde fark yaratabilir. Beşiktaş'ta Solskjaer'in dört iki üç birlik sisteminde ön libero olarak Gedson Fernandes'e destek olabilir. Sert savunması ve pas isabetiyle Fenerbahçe'ye Galatasaray derbilerinde fark yaratabilir. Avrupa'da ise fiziksel oyunu Beşiktaş'a yardımcı olabilir. Taraftarlar Cajuste ile orta saha rakip tanımaz diyor. Ancak top kullanma becerisi ve oyun zekası adaptasyon sürecinde dikkatle izlenmeli. Kara Kartallar Jens Cajuste için kükremeye hazır. Twitter'da taraftarlar Cajuste ile orta saha duvar olacak diyerek coşkuyu paylaşıyor. Kara Kartallar Jens Cajuste için kükremeye hazır. Twitter'da taraftarlar Cajuste ile orta saha duvar olacak diyerek coşkuyu paylaşıyor. Beşiktaş taraftarı her zaman takımının yanında. Al Musrati ve Onana'nın ayrılığı sonrası bu transferle Süper Lig'de ses getireceğine inanıyor. Cajuste Napoli'de düzenli forma şansı bulamadı ve yeni bir başlangıç arıyor. Beşiktaş'ın Süper Lig hedefi ve Tüpraş Arena'nın eşsiz atmosferi onu İstanbul'a çekti. Milliyet'e göre Solskjaer bizzat oyuncuyu ikna etti ve Cajuste siyah beyazlı formayla parlamaya hazır. Taraftarlar Cajuste Tüpraş Arena'da tarih yazacak diye haykırıyor. Kara Kartallar Jens Cajuste Beşiktaş'ta. Bu transfer Vodafone Park'ta orta sahaya uçuracak. Taraftar coşkusu Cajuste'yi siyah beyaza bağlayacak. Abone olun, yorumlarda Cajuste için hayallerinizi yazın. Vodafone Park'ı doldurun ve yeni yıldızınıza hoş geldin deyin.